Arkadaşlar merhaba da bu burayı neden işaretledi anlamadım. Neyse. Ben şuraya bir Türkiye'yi işaretleyeyim. Arkadaşlar, şimdi size gerçekte PUBG haritası nerede onu göstereceğim. Bakın şöyle yukarı doğru çıkıyorsunuz. Çıktınız değil mi? Bakın şurada bir dakika kalemle çizeyim. Bakın Danimarka, Almanya, Polonya. Görüyorsunuz. Bakın bunların arasında bir tane şöyle, bir dakika kalemi unuttum. Bunların arasında şöyle bir ada var. Ondan sonra iniyorsunuz buraya arkadaşlar. Bakın. Şimdi diyeceksiniz buranın neresi Erangel? Burası değil. Eğer bu harita, bakın sizde harita şu şekilde çıkacak. Varsayılan diye. Böyle çıkacak. Ama bakın şu yukarıda iki tane kare var. Ona basın, uydu deyin, bu hale geliyor. İlla uyduda olması lazım. Dediğim gibi burası Erangel değil. Erangel bakın şurası tam. Bakın bu ada. Burası. Bakın şimdi gösteriyorum. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bakın tam şey yani tam Erangel haritası bu. Bu gerçek bir Erangel. Gördüğünüz gibi zaten şunlardan anlaşılıyor. Bakın şurası mesela okul. Burası Georgopol. Ondan sonra burası Milita Power gibi. Burası Military Base. Bakın zaten şeyden de belli oluyor. Bakın böyle 3 tane ev var. Görüyorsunuz. 3 tane koca koca ev. Burada işte şey var. Erangel haritası. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse Baba Oğul'un ikinci bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.